Heat and dry conditions, boşluk, hardships from failed crops to forest fires this summer. Türkçe olarak söylediğimizde sıcaklık ve kuru hava bu yaz bozuk ürünlerden orman yangınlarına, zorluklara sebep oluyor şeklinde olması gerekmektedir. This summer dediği için sebep oluyor diyoruz. Seçeneklere baktığımızda buna en yakın ifade are causing'tir. Yani A seçeneğidir. Sebep oluyor. B seçeneğindeki cause ifadesi simple present'tır. Ancak burada this summer ifadesinden dolayı geniş zaman değil, şimdiki zamanı kullanmaktayız. C ve D seçeneğindeki ifadeler ise pasiftir. Yani edilgendir. Ancak cümlemiz etken bir cümle olduğu için C ve D'yi de elemekteyiz. E seçeneğindeki had caused ise past perfect'tir. This summer ile çelişmektedir. Bundan dolayı doğru cevabımız A seçeneğidir.